20 dakika var dersin. Ali yine bakacak yüzüme. Ve bir sürü laf dolacak ağzıma. Söyleyemeyeceksin. Kesin en iyi zamanla saçmalayacağım. Şurası var ya şurası. Artık aklım muhatap bile almıyor. Ben çok kızıyorum kendime Barış ya. Kafa göz dalacağım kendime sonunda. Tamam. Hadi kalk. Nereye? Bildiğim bir yöntem var. Sorumu tekrar ediyorum. Nereye? Yaprak çözümüm var diyor. Eğer bunu yaparsak doğru zamanı doğru sözcüklerle gelecek o yatırım. Hadi gel. Ha görüşsem söylerim. Senin kafanı boşaltalım biraz. Hadi. E, Seyirecek mi gerçekten? Bilmiyorum. Ben de yarıyorum. Hadi. Ya Barış sen sırtını iyi mi peki? Ben bulacak bir yer bulurdum valla sen otursaydın. Bir şey mi yok benim sen? Zaten... Hı. Zaten ne? Tamam hadi vur. Zaten ne? Yormayacak beni kendine. Yok hayır tamam hadi. Gel. Nasıl? Vurdun mu şimdi sen anlamadım. Vur bakayım gel. Ya, fena değilsin. Umut var ediyorsun. İşte bu. Bana bunlarla gel. Bırak beni. Yo, ben halinden memnunum. Bilerek yaptım. Barış bırak. Kaçma artık amca. Ne gerçeklerden ne de benden. Barış ne olursun bırak. Ben geç kalacağım bak. Sorun değil. Ben yetiştiririm. Alışığım. Ben seni seviyorum. Kaçma artık. Ben seni sevmiyorum. Ben de bunu diyorum. Öylesin. Evet. Kalbim farklı atıyor değil mi? Aklını muhatap alma. O şeyden, o korkudan. Bir ani, ani şey yapmandan. aynı şey yaptım. Öyle misin? Eminim ben biliyorum öyle. O yüzden oldu. Sakın yalan bırak. Bir daha, bir daha sakın bana böyle bir şey yapma, sakın. Zırhın deli de bozulmasın. Kalbin sesini duyuyorum. Bak başıma aslında borçluydum. Bugün de borçlandım. Ama sen duracağın yeri bilmiyorsun. Ben mi bilmiyorum? Asıl sen bilmiyorsun duracağını. Ne? Evet. Bilmiyorsun. Durman gereken yerin gerisindesin. Ben ileri gitmiyorum yaprak. Sen geri duruyorsun. Bence sur değil. Sen korkaksın. Saçmalıyorsun. Aşk olmaktan bile korkuyorsun. Bunu kendine itiraf etmekten bile korkuyorsun hatta. Ama sen korktuğu onlar benden daha çok nefret edecekler. Küçücük bir sır var. Onu itiraf etsen her şey çözülecek. Ama senin buna bile cesaretin yok. Benim için yok. Kendin için yok. Ali için bile yok. Arış yeter. Yeter. Lütfen yeter. Bir karar ver Yaprak artık. Ya bu yalanın içinde kaybolacağız... ...ya da gerçekle yüzleşeceğiz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir... İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.